Fasulyelerimi ıslıyorum. Hepsini ıslıyorum. Günaydın, hayırlı sabahlar. Güne bir bardak suyla başlıyoruz. Bugün yoğun ve tempolu gün olacak Allah'ın izniyle. Fasulyelerimizi ekeceğiz. Akşamdan ısladığım fasulyelerim var. Gayet güzel, biraz şişmişler. Böyle akşamdan ısladığımız zaman rahatça toprağa gömdüğümüz zaman hemen filizleniyor. Daha kolay oluyor. Öbür türlü zaman alıyor. Gayet güzel olmuş. Suyunu süzeceğiz şimdi. Birazdan da ekeriz. Sadece sabah kahvesini içmek istiyorum. Ama gördüğüm manzara. İnşallah kahvem güzel olur. İkiye basacağız. Babanla içeceğiz. İkiye basacağız. Tamam, sen de bardakları hazırla. Bardaklara katarsın. Bardakları hazırlar mısın Erva'cığım? Bardakları hazırlar mı? Rahatladın mı? Olmuş.
Rengi nereye gidiyor ama?
Anne ben de çay. Anne.
Olmuyor mu?
Oldu.
Hadi bakalım. Topuk üstte ama. <laughs> O topuğu ne yapacaksın? <laughs> Topuk aşağıda.
Sen ne yapıyorsun babaya?
Hani olmadı Erva.
Baba
Hadi giydir, dışarı çıkacağız.
Fasulyemiz için damlamalarımızı döşüyoruz.
Bu arada da şeftali ağacımız çiçek açmış. Nasıl güzelsiniz.
Çok derin yapma ha.
Yok yok, derin değil.
Yeri belli olsun ama.
Belli. Şimdi bir dolu bir boş yapıyorduk. Buraya yapıyorum. Allah'ım Allah'ım, ne kadar güzelsiniz siz.